Hiç Linux kullandınız mı yoksa hayatınız boyunca Microsoft yapay zeka araştırmalarına destek mi çıktınız? <laughs> MS-DOS kullandım. Microsoft yani. Linux hiç kullanmadım galiba. PlayStation 2'yi bilgisayar gibi, hani PlayStation 2 alıp PlayStation 2'yi bilgisayar gibi kullanmak gibi bir fantezim vardı PlayStation 2'ye Linux kurulabildiği için. Hani o fanteziyi gerçekleştirseydim, ailem bilgisayar yerine PlayStation 2 alsaydı bana o zaman ve ben zaten o PlayStation aldırmak istediğim için öyle zorluyorum. Hani PlayStation alırsanız diyorum, PlayStation'daki oyunları oynayacağım ya. Ama PlayStation 2'ye de Linux kurulabiliyor. Ben onu bilgisayar gibi de kullanırım demiştim. Mesela benim o palavramı yani muhtemelen yapardım da asıl derdim oyun oynamak ya, o yüzden palavra diyorum. O palavramı ailem yeseydi belki de Linux konusunda kendimi çok geliştirirdim. Yemediler. Windows bilgisayar aldılar. O yüzden Windows'tan devam ettim. Windows'tan önce de MS-DOS bilgisayarım vardı benim. Hani hep Microsoft'ta çalıştık diyelim. Evren Bey tekelleşme konusunda demiş ki kastettiğim Microsoft'un para verdiğimiz ürünün üzerinde size hizmet dayatması. Ha doğru, bunu artık çok yapıyorlar. Ya ben bu konuda gerçekten mücadele hiç etmedim. Yani ben bunu günümüzün standart normal bir şeyi olarak kabullendim. Arkadaşlar yani mesela benim sevmediğim farklı bir yerden örnek vereyim. Ayakkabı satın alıyorsunuz. İşte zamanında ben çok basketbol oynadım vesaire. Ömer Faruk Bey teşekkürler desteğiniz için. İyi akşam, teşekkürler, hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar şimdi günümüzde mesela benim basketbol ayakkabılarında çok dikkatimi çekiyor bu. Dünya kadar para verip ayakkabı alıyorsunuz. Bir de o markanın tabelası gibi geziyorsunuz. Billboard gibi dolaşıyorsunuz piyasada. Ayakkabı kadar Nike amblemi böyle. Ben Nike diyeceğim, Nike demeyeceğim. Yani ulan tamam verdim 5000 lirayı, 10.000 lirayı. Bir de beni şey yapma. Bu ayakkabı Nike'dir, Nike'dir diye ayağın yani ayakkabının tamamı logo artık çoğu modelde. Yani bu pazarlamanın doğasında olan bir şey. Yani hem ürünü alırsınız hem de o ürünün reklamcısı yaparlar sizi. Bakalım. İşte çalışanı da yaparlar. Burada Evren Bey'in söylediği doğru. Mesela bir şey telefonunuza kuruyorsunuz bir yazılıma. Şey yapıyor. Nedir o? Ben data toplayayım mı senden? Nasıl kullanıyorsun bir bakayım mı? Ben buna bakarsam daha iyi hale gelirim, sana da faydası olur diyor. Öyle çalışıyorsunuz.
Bunlar artık çağımızın normalleri. Çok kaçışta olamayan şeyler. Bunlardan kaçmaya çalıştıkça siz yabancılaşıyorsunuz, siz geride kalmaya başlıyorsunuz. Ben artık onları biraz sineye çekiyorum açıkçası. Bakalım ne demiş Evren Bey? 3ds Max ile Windows nasıl aynı havuza atılabilir anlamıyorum. Ne diyeyim bilemedim. Cellatına aşık olmuş bir millet. Evren Bey işte siz aşık olmayın hadi bakalım. Dedim ya, bunu eleştirmek, bunun farkında olmak başka bir şey. Bundan kaçmaya çalışmak, bununla mücadele çabasına girişmek başka bir şey. Windows'tan kaçınalım hadi, ne olacak? Bakın bunu zaten az önce söyledim. Yani Windows Max kadar belki de Max de aynı gerilladır yani. Hani Max de aynı Windows kadar şey olabilir belki de biraz altına kazarsak. Ama burada şey var yani, nedir o? Cellat ya, bu Microsoft ne yapıyor? Bize maden mi kazdırıyor? Ya ben o kadar da değil. Yani mesela cellatına aşık, şimdi ben de size şöyle söyleyeyim Evren Bey. Yani cellatına aşık olmuş millet deyince bizim şu anda Türkiye'de ne dertlerimiz var? O cellatları daha yeni yaşadık. O cellatına aşık olmuş, şöyle söyleyeyim hadi çok derinleştirmeden. Özel okullara sahip olan Eğitim Bakanı yüzünden eğitim sistemimizin geldiği hal. Özel hastaneleri olan Sağlık Bakanı seçtiğimiz için hastanelerde ölen çocuklarımız ve yıllardır eleştirdiğimiz, onun da acısını yeni yaşadık. Kendisi turizm şirketlerine sahip olan Turizm Bakanı'nın sorumluluk alanında yeni kaybettiğimiz 70 küsür tane can. Cellatına aşık olan millet sözünü bunlar için kullanıyorken Microsoft falan yani bence abartmayalım. <laughs> Mesela ben de hadi böyle dedim. Siz Microsoft'la 3ds Max'i aynı kefeye koydunuz ya. Bir cellattan bahsedeceksek bu şirketler ürün koymuş, istemiyorsanız da kullanmazsınız. Bu kadar basit. Yani çok abartmaya gerek yok. Başarısız olsalardı da kullanmak zorunda kalmazdık. Yani burada da hani biraz öyle bir nokta var açıkçası benim düşüncem. Windows'tan vazgeçmemi sağlayacak bir alternatif benim karşıma çıkmadı. Hiçbir zaman Linux falan demeyin. Ben Linux'te çalışamam. Yaygın program, yaygın iş yapan, kalabalıklarla çalışan kimse Linux'le yaşayamaz. Hani bilgisayar mühendisisinizdir. Her işinizi kendiniz görüyorsunuzdur. Sürekli başka bilgisayar mühendisleriyle zaten paslaşıyorsunuzdur. Çevreniz odur. O zaman Linux'le yaşarsınız ama bu şey gibi oluyor. Nasıl söyleyeyim şimdi, kırıcı şey hani tadından daha sert olmayan bir örnek, hani Yani herkes Instagram kullanırken ben Instagram'dan nefret ediyorum bu arada. Gerçekten inanılmaz kötü bir platform. Yani insanlığa ihanet gibi bir platform. İnsanlık geri zekalı olsun diye tasarlanmış bir platform Instagram. Ben de kullanıyorum. Ben çünkü onunla mücadele etmeye çalıştığım anda şey olacak. Kimse beni duymayacak. Mesela şu anda YouTube'la, hadi bakın böyle söyleyeyim. YouTube sayesinde ben bugün bir sürü çok sivri fikrimi sizlere ulaştırabildim. YouTube tekel, başlarım YouTube'una deyip de çok popüler olmayan, insanların kullanmadığı, ulaşmadığı bir medyadan sesimi duyurmaya çalışsaydım ne olacaktı? Az önce söylediğim çok da sivri olabilecek, politike çekilebilecek ama aslında hepimizin sorgulaması gereken bir iki cümleyi kimse duymayacaktı. Bu sizinle bugün 20 tane kişiyle bir araya gelmemizi sağlayan şey, 20 çok komik bir rakam aslında biliyorsunuz. Ama ben YouTube'da değil de başka bir yerde yayın yapsaydım, bu yayınların varlığını sizlere Instagram'da değil de daha niş bir platformda duyursaydım, YouTube, Instagram yerine 20 kişi bile olmazdık. Ve bu fikirlerim kendince havada şey olurdu. Kendi kendime deli gibi konuşmuş olurdum. Şu anda en azından 20 kişiyiz. Autodesk rezil bir firmadır. Piyasada bütün firmalar rezildir Onur Bey. Başarılı olan her firmaya rezil diyebiliriz. Çünkü başarılı olan her firma daha fazla başarılı olmak, o büyüklüğünü kaybetmemek zorunda. Hocam çok haklısınız. Tekelleşme her şeyde var. Önemli olan neyi nerede kullanacağını bilip faydasını görmek. İstesek el çizimiyle de iş görebiliriz ama demek ki 3D programların bize artısı var demiş. Ömer Bey, ben bu aylık ödeme sistemini sevmiyorum. İsteyenler için satın alma opsiyonu da yeni olması gerek bence. Firmaların, bakın işte bunu eleştirebiliriz. Tek firmayı şeytanlaştırmaya hiç gerek yok. Bakın bu çok doğru eleştiri. Hani Autodesk rezil firma, Autodesk ise öbürü ne yapacak? Yani Autodesk olmadı, ismi Ahmet Desk oldu. Ne oldu? Ne değişecek ki? Arkadaşlar, büyüyen firma bir yerden sonra ben küçüleyim diyemez. Çünkü büyüdü, 500 bin çalışanı oldu. 500 bin çalışana maaş vermeye devam etmesi lazım. Yani ondan sonra Autodesk çalışanları çıkardı diye ağlarsınız tekelleşmezse mesela. Ama bakın, firmaların el ele verip bize attıkları en büyük kazıklardan birisi aylık ödeme sistemleri. Yani artık hiçbir şeyin sahibi olamıyorsunuz. Her ay para yatıracaksın. Ha bu arada o da savunulabilir. Çünkü Photoshop'a da ayda 5 tane güncelleme geliyor artık. Yani bakın eskiden şu yoktu. Eskiden CD'sini alıyordunuz. Basıyordunuz 3000 dolar mesela. Aldınız CD'sini. İçinde bug varsa bug var.
Çalışmıyorsa çalışmıyor. Geçmiş olsun. Anladınız mı? Hani eskiden de şey yoktu arkadaşlar. Sürekli güncelleme, sürekli hata düzeltme, sürekli performans yenileme. Ya Photoshop'a son 6 ayda gelen Adobe şu an çok, yani Adobe yerden yere vurulan bir firma şu anda. Yaptığı inanılmaz kötü şeyler var. Ama Photoshop'a da 6 ayda 6 tane farklı yeni araç geldi mesela. Aynen mesela Adobe şu anda neler neler yapıyor. Yani Adobe savunanı linç edilebilecek şeyler yapıyor şu anda. Ama niye yapabiliyor? Yaygınlaştı, o güce ulaştı. Şimdi o güçte hem o güce ulaşıp hem o kadar büyük olup hem de naif davranışlar sergileyemez arkadaşlar. İşte o zaman şey olmaz. O parayı kazanmazsa o büyüklükte kalabilecek mi? Yani bu işler böyle. Büyüdükçe canavarlaşıyorsun. Büyüdükçe daha çok yemen lazım. Büyüdükçe daha çok yemen lazım. Ama işte günümüzde mesela şey çok kötü. Yani bunun bir arası olması lazım. Mesela oradan bu konuyu toparlayalım. Hiç sahip olamamak da çok dandik. Mesela şimdi olabilir Onur Bey, Maya'dan soğudum güncellemelerle demiş galiba. Arkadaşlar mesela Steam, ben biraz oyun platformlarını da takip ettiğim için oralardan çok örnek veriyorum. Steam'de, Epic Games'te artık o 2000 lira 3000 lira para veriyorsunuz. Şunun altına da imza atarak alıyorsunuz. 2 gün sonra bu oyun senin değil deseler, bu oyunu sana oynatmıyoruz deseler oynatmama hakları var şu anda. Hani hiçbir şekilde sahiplik sahibi değilsiniz. 3000 lira veriyorsunuz. Sahip olduğunuz tek hak şu. Steam var olduğu sürece bu oyunu Steam üzerinden oynama hakkınız var. Steam 2 gün sonra çökse hesap soramayacaksınız. Yani Steam dese ki biz kapattık kardeşim dese hesap soramayacaksınız. Peki buna rağmen bu dolandırıcılığı Steam niye yapmıyor? Arkadaşlar niye yapsın? Yani işte orada artık şey var. İşte o büyüdükten sonra küçülmek istemez, küçülemez diyoruz ya. Yani o iş akışı öyle devam ediyor. İki tane öyle kazıkladığı işlem olsa, yani mesela Steam'de aslında sahiplik hakkımız yok ya, ama 10 tane büyük oyunun sahibi olmasak da bizden geri alsa, Steam'in o 10 büyük oyunu geri aldığı öyle bir haber olur ki Steam biter. Yani artık biraz böyle işliyor işler. Bakalım yorumlara bakalım. Yani bu firmaların el ele verip kullanıcıların elinden aldığı En böyle göze batan şeylerden biri bu sahiplik hakkı. Hem profesyonel yazılımlarda hem de şeylerde nedir o? Oyunlarda vesaire ne yazık ki böyle bir durum var. Ama biraz da kendiniz ettiniz, kendiniz buldunuz. Hadi ben yine kendimi ayrı tutayım. Arkadaşlar doğru düzgün paket programları öğrenmek yerine bir sürü işi internet sitelerine yaptırmayı biliyorsunuz. Yani servis usulü iş çözmeyi, hani program öğrenmekse parça parça servisler kullandı öğrenciler 10 yıldır. Hocam ben o işi şu sitede yapıyorum. Ben bu işi yani işte mesela Premiere'i öğrenmiyor. Burada Adobe'nin savunucusu olmak için söylemiyorum da iş yapan bir programı öğrenmektense nasıl PDF yapıyorsun diyorum. Hocam şöyle bir site var, PDF yapıyor. Yani servis usulü çalışmaya insanlar yöneldikçe firmalarda baktı ki aa, servis usulü satalım. Yani niye biz ürün gibi satıyoruz ki, servis olarak satalım dediler. Geçmiş olsun. Bakalım kimler ne demiş. Bu aylık ödeme sistemini dediğim gibi doğru. Autodesk'in öpüp yani ne olacağınız belli değil. Adobe'yi ben ayda 300 lira veriyorum zannediyordum. Bin küsür lira olmuş gibi. Autodesk'i öpüp başımıza koymamız gerekir. Millet 20 bin dolara tek program satarken adamlar 5 bin dolara 20 program paket satıyor gibi yani işte çeşitli perspektifler olabilir arkadaşlar. O 20 programında 7-8 tanesi kallavi program tabii. Doğru işte hani Max'ler, Maya'lar, şunlar bunlar. Adobe de öyle mesela hani çok her türlü grafik tasarım, her türlü video prodüksiyon, her türlü özel efekt işini yapabileceğiniz, kurgu işini yapabileceğiniz dünya kadar bir paketi ayda 1000 küsür liraya veriyor. Aslında şey değil. Öyle fahiş bir durum sanki yok gibi. 3D'lerini falan almaya çalışırsanız Substance Painter'dır, Substance'dır falan, onlar tabii daha fazla fiyat istiyorlar. Kesinlikle hocam Photoshop 140 liradan 1300 liraya çıktı Ocak ayı ile birlikte aylık ücret olarak demiş. Hocam Maya'yı kullanmak tamam okumuştuk. Ömer Bey o konuda haklısınız ama telefonu almış alımındaki gibi 2-3 yıl güncelleme desteği verilmesi gerek. İşte Ömer Bey şu anda yazılımlar için konuşuyorsak 2-3 yıl değil. O ücreti ödediğiniz süre boyunca hep yenisine geçiyorsunuz zaten diye biliyorum ben. Hani şeyde Autodesk'te tam öyle değil galiba. Adobe'de öyle. Adobe'de versiyon sınırı yok. Adobe'de Adobe'ye üye oluyorsunuz. En günceli neyse onu kullanıyorsunuz. Ama Autodesk'te Max 2025'i aldık. Kiraladık. 2026'ya geçerken bir ücret istiyorlar mı onu tam bilmiyorum. Ama mesela V-Ray Corona artık öyle değil. Corona'ya aylık üye oluyorsunuz. Yeni versiyon olunca da yeni versiyona geçiyorsunuz diye biliyorum. Yanlışsam düzeltin lütfen.
Autodesk'in fiyatı çok yüksek. Tüm kullanıcıların bence sorunu budur. Ama crack'lerde göz yumuyorlar ki herkesin kullanıp profesyonel pazarda mecbur kalınsın. Şöyle Kerem Bey, biz Türkiye'yiz. O yüzden o cracklere göz yumuluyor. Çünkü Türkiye'de cracklere göz yummazsanız kimse iş yapamaz. Yani biraz o şey artık danışıklı dövüş gibi. Yurt dışında doğru düzgün bir ülkede, hiç kimse bu tabirimden dolayı kusura bakmasınlar. Doğru düzgün bir ülkede crackli program falan kullanamazsınız, perişan ederler. Ama şu var işte, doğru düzgün bir ülkede de lisanslı program yaptığınız işler, kullanarak yaptığınız işlerden insanlık onuruna yakışacak paralar kazanırsınız. Şey olmazsınız yani. O lisansları ödeyemeyecek hali, biz bunları nasıl ödeyeceğiz, bunları ödesek iş yapamayız ki demezsiniz, öyle söyleyelim.